Hicri yılbaşından sonra Muharrem ayının içerisinde birçok önemli hadisenin olduğu, acıların olduğu, İslam tarihine, dünya coğrafyasına, dünya tarihine önemli anlara şahitlik eden bir ay. Bu ay hicretle birlikte başlayan önemli bir ayın içerisindeyiz ve olmazsa olmazımız aşure ikramı, insanların paylaşması, birlikteliği ve ileriye dönük hem acılarını hem de güzel günlerini hatırlamak adına, unutmamak adına yapılan bir organizasyon. Emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Akademi Sular Hastanesi yönetimine de teşekkür ediyoruz. Sağlık camiamızın şehrimizdeki özel sektördeki temsilcilerinden bir tanesi. Gayretleri için teşekkür ediyoruz. Bugün de bizleri hem sağlık camiamız hem de vatandaşlarımızla bir araya getirdiler. Bu ve o benzeri organizasyonlar şehrimiz adına çok önemli. Niye? İki sebepten önemli. Bir, rutin olarak bu yapılan bir durum. Ama ikincisi, deprem sonrası burada insanlar birbirlerine daha sıkı sarılıyor. Şehrimizi inşa ve ihya sürecinde, ayağa kalkma sürecini daha da motive ediyor. Buna vesile olan değerli basın mensuplarımız da başta olmak üzere emeğe geçen herkese teşekkür ediyoruz. Yok mu sıkıntılarımız var. Ama bunu hep birlikte aşacağız. Bunu aşmanın yöntemi de olumlu eleştiriler, olumlu görüşler, sıkıntıları beraber çözme ve ortak akılla beraber inşallah düzeltme fikri olacak. İnşallah önümüzdeki süreç şehrimiz adına daha iyi olur. Sağlıkta da ister istemez bazı sorunlarımız var ama onlar da inşallah daha önce de bahsetmiştim. Kısa zamanda çözülecek inşallah. Tekrardan emek veren herkese, gerek Sular Akademi Hastanesi yönetimine, hayır sahiplerine teşekkür ediyoruz. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Tüm ölmüşlerimize Rabbim rahmetiyle muamele eylesin.
Tabii ki depremin yaşandığı memleketimizde insanların acıları çok fazla. Bu acılar arasında bir araya gelmek insanları motive edecektir. Bu motivasyonu sağlayan Sular Sağlık Grubu'nun Sular Akademi Hastanesi sahiplerine ve yöneticilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah Kahramanmaraş'ın tekrar imarında bu birliktelikler her zaman devam etsin istiyoruz. Çünkü önümüzdeki 5 yıl içerisinde muhakkak bizim çok büyük birlikteliklere, çok büyük desteklere, birbirimizi desteklemeye ihtiyacı var. Bunlar küçük de olsa bizleri mutlu eden faaliyetler. İnşallah halkımızın bu birliktelikleri devam eder.
Teşekkür ediyorum. Hani böyle bir günde bir araya geldiğimiz için. Sular Hastanemiz, biraz önce de hocalarımızla konuştuk. Yaklaşık depremin 28. 25. günden itibaren faaliyet gösterdi. Biz bugünlere çok hani zor zamanları geçirerek geldik ama elhamdülillah normalleşmeye başladık. Hani böyle etkinliklerde artık bir araya geliyoruz.
Allah hayırlı mübarek eylesin. Hani bu aşure günü vesilesiyle diyorum. Ama sonrasında da hocalarımıza Allah güç kuvvet versin. Çünkü sağlık alanında çok büyük hizmetleri oldu hastanemizin. İnşallah bundan sonra daim olacak. Onların da zorlu süreçleri oldu. Hep birlikte atlatacağız inşallah.
Aşure etkinliklerimiz hızla devam etmekte. Çok şükür son yıllarda bu aşure tüm toplumun katmanları tarafından, sivil toplum kuruluşları tarafından, dernekler tarafından, vakıflar tarafından gündemde tutulan ve çeşitli etkinliklerle insanları bir araya getirdiğimiz çalışmalar yapılmakta. Bugün de şehrimizin önemli sağlık kuruluşlarından bir tanesi olan Sular Hastanesi organizatörlüğünde güzel bir aşure etkinliği var. Burada vatandaşlarımızla, Sular Hastanesi personeliyle bir arada bulunmaktan çok mutluluk duyuyoruz. Hayır sahiplerine çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu aşure birliğimize, beraberliğimize vesile olur. Şu depremin neticelerini bir an önce pozitife çevirmek için de bize moral motivasyon sağlar diye düşünüyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Birlik ve beraberliğin öncü olduğu bir gündeyiz. Aşure bereket, bolluk demek. Kültürümüzün, geleneğimizin de bir güzel bir temsili. Sayın Sular Hastanesi'nin sahipleri olmak üzere bütün çalışanlara, emeğe geçenlere teşekkür ediyoruz. Birlik beraberliğimiz daim olsun inşallah.
Evet, bugün Sular Akademi Hastanemizin aşure programına katıldık. Hayırlı olsun, Allah yerini buldursun. Tabii aşure gibi bir araya gelmemizin, birbirimize destek vermemizin en uç noktasındayız. Onun için inşallah bu aşureler yüzü hürmetine bir an önce Kahramanmaraş'ımız, insanlarımız eski haline eski diye döner diye dua ediyoruz.
Sular Akademi Hastanesi olaraktan Muharrem ayı bir aşure programı düzenlemiş bulunuyoruz. Bu programa katılan hemşerilerimize ve sağlık çalışanlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Aşure, Muharrem, aşure dayanışmadır, birliktir, beraberliktir, kardeşliktir. Aşurenin hayır ve bereketi üzerine inşallah ülkemize, devletimize, milletimize sağlıklı, huzurlu, bolluk, bereket getirmesini temenni ederiz.
Muharrem ayı malum, aşure ayı aynı zamanda. Aşure birlik, beraberlik ve dayanışmanın bir göstergesi bizim toplumumuzda. Depremde biz bu dayanışmanın, birliğin, beraber olmanın, beraber bir şeyler yapabilmenin, paylaşmanın ne kadar önemli olduğunu görmüş insanlarız. Bu vesileyle de biz hem bunu hatırlatmak, hem aşure günümüzü kutlamak, hem Muharrem ayını tebrik etmek amaçlı böyle bir etkinlik yaptık. Tüm katılımcılara, vekillerimize, belediye başkanlarımıza, il başkanlarımıza, Kurum müdürlerimize, hekimlerimize, çalışanlarımıza, herkese teşekkür ediyoruz.
Merhabalar, Sular Sağlık Grubu olarak aşure etkinliği düzenledik bugün. Katılım sağlayan sayın milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, sayın hekimlerimiz ve çok değerli gazeteci arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Muharrem ayı birliğin, beraberliğin sembolü olaraktan bugün de birlik, beraberlik içerisinde bir etkinlik oluşturduk. Bu zor günlerde en çok ihtiyacımız olan şeyler bunlar. Ben bir kez daha tüm katılım sağlayan herkese teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar öncelikle. Sular Akademi grubunun ve değerli yönetimimizin yaptığı bu organizasyondan dolayı çok teşekkür ederiz.